İlhami Bey merhabalar.
Merhabalar.
Covid on dokuz salgını bir yıldır hayatımızda. Şimdi aşılar bulundu. Son sürat aslında dünya ve Türkiye aşılanıyor. Maddi kayıplar telafi edilecek ve salgın evet bir gün bitecek ama şimdi salgının e, hepimize yarattığı bir manevi kayıplar var aslında. Bunu pek konuşmuyoruz. Hani her şey bittiğinde de bu e, salgının getirdiği manevi kayıplar aslında nasıl telafi edilecek?
Evet. Efendim öncelikle sizinle birlikte olduğum için çok mutluyum. Onu arz etmek isterim. Ee, tabii e, aynen buyurduğunuz gibi e, her krizin, her salgının, her afetin beraberinde getirdiği bir maddi yıkımlar var. Dünya tarihine baktığınız zaman bu maddi yıkımların hep olduğunu görüyoruz ama az ama çok. Bir de e, manevi, ruhsal, psikolojik dediğimiz görünmeyen yıkımlar var. Şimdi bu maddi yıkımları zaman içinde daha kolay telafi ediyoruz, daha hızlı telafi ediyoruz. Birinci Dünya ve İkinci Dünya Savaşlarından sonra bir sürü şehir yıkıldı, yandı, kül oldu ama ne oldu? İnsanlık çalıştı, etti. Biz kısa bir süre sonra e, telafi edildi. Ancak bu dünya savaşlarının, ki onlar da çok önemli krizlerdir, e, insanlığa getirdiği e, ruhsal bunalımlar, takıntılar e, çok daha uzun yıllar gerekli bunları telafi etmemiz, bunlarla başa çıkmamız için. Psikolojimiz daha kırılgan bu manada. Dolayısıyla tüm dünyayı etkisi altına alan bu pandeminin de bir tarafı var. Nedir? İşte e, hastalanıyoruz, ölüyoruz, ölenler var bu vesileyle, Allah rahmet etsin. Efendim e, maske, hijyen, mesafe, tamam, bunları maddi olarak yapmamız gerekenleri yapıyoruz. Yapmalıyız, yapmaya devam etmeliyiz. Aşı bulundu, aşılanmaya devam ediyoruz falan. Fakat bu işin bir de madalyonun diğer tarafında bizim psikolojik etkilenmemiz var. Psikolojik etkilenme, Ezgi Hanım, ne demek? Şu demek, biz e, insan hayatı, psikolojik hayatı bir denge üzerine oturmuş. Ne zaman ki denge bozuldu, o zaman bizim bunu telafi etme ihtiyacımız var. Denge ne zaman bozulur? Alıştığımız düzen bozulduğunda psikolojik dengemiz bozulur. E, düzenimiz bozulduğunda elhak bozuldu. Elbise var, giyemiyoruz. Araba var, binemiyoruz. Ev var, doğru dürüst oturuyoruz. Sürekli içindeyiz. Ofis var, gidemiyoruz. İş var, gidemiyoruz filan. E, öyle ki beraber olduğumuz bize danışanlar söylüyorlar. Hocam hani o kadar sıkıntıda hissediyoruz ki bütün varlıklarımız birden yok oldu. Evet. İşte öyle bir kriz ki sizin elinizde olan bütün varlık birden elinizden alındı. Hoş görün lütfen. Böyle cıvıldak kendi kendimize kaldık. Kime kaldık?
İnsan tarafımıza kaldı. Zaten fazlaca olumsuz etkilenmiştik. Zaten biraz e, bir insani krize tutulmuştuk. Zaten varlık e, alemini o kadar yoğun e, içine girmiştik ki maneviyatı, manevi olanı bir yerde unutmuştuk. Ruhsal tarafımızı gölgede bırakmıştık. Psikolojimizi biraz ihmal etmiştik. İşte bu vesileyle o tekrar karşımıza çıktı. Şimdi sorun ne peki? Sorun şu. Bu pandeminin maddi tarafını öyle veya böyle aşacağız görünüyor aşıyla beraber. Ancak bunun bizim ruhumuzda bıraktığı, psikolojimizde bıraktığı etki ve etkiler, travmalar devam edecek. Maddi taraftaki düzeltme, düzenleme, bizim onu düzenleme çabalarımızdan daha fazla çaba gerekiyor ki biz ruhsal tarafında daha az etkilenelim. Bu biraz zaman alacak. Bizim e, teknik tabirle travma sonrası stres bozukluğu dediğimiz bir rahatsızlık var. Travma yaşayan insanlarda kalan etkilerle uzun süre baş etmeye çalışıyoruz. İşte bu pandemiden sonra da böyle bir süreç bizi bekliyor.
Hocam bu noktada siz söyleminize bir parantez açmanızı ve ben de bir soru sormak istiyorum, açmak istiyorum birazcık daha.
Tabii ki.
Şimdi kovid on dokuz salgını gerçekten hayatımıza yeni alışkanlıklar e, kazandırdı. Sosyal yaşamımız değişti. E, aslında psikolojik olarak da izole olduk.
Hı hı.
E, yani evde e, izole olduk ama hani psikolojik olarak da izole olduk. E, çok içe kapandık tabii bu süreçte. Şimdi her şey normale döndüğünde, yani kovid on dokuz salgını normalleştiğinde, salgın komple dünyadan çekildiğinde ve gittiğinde e, insan psikolojik olarak gerçekten normalleşebilecek mi? Bu da çok merak ediliyor çünkü.
Evet. Evet. Bu, bu, bu önemli ve güçlü bir soru. Tabii e, hanımefendi e, o kadar güzel söylediniz ki yani be, be, benim benim de söylemeyi hayal ettiğim şeyler. E, yani e, sosyal ve maddi açıdan izole olmak bizi ne kadar etkiliyorsa psikolojik olarak izole olmak bizi daha derinden etkiliyor. Bir kere bunu bizi izleyenlerin anlaması lazım. Bu bizim ruh sağlığı. Niye? Evde kapalı kalınca kendi içimize düştük. Kuyumuza düştük. Kendi içine. Ve şöyle bir sorun oluştu. Ee, biz eskiden belki özellikle aile içi iletişimde bunu çok rahat söylüyoruz. Eskiden e, birlikte geçirdiğimiz zaman e, belki iki üç saatti günde. Şimdi on beş yirmi saat beraberiz ama bu demek değildir ki kurduğumuz iletişim daha yoğun, daha içten. Hayır. Yani daha yalnızız. Daha çok birlikteyiz ama daha yalnızız. Bir evi düşünün, herkes kendi odasında, herkes kendi uğraşında, herkes kendi ekranında bir hayat sürdürmeye çalışıyoruz. Şimdi böyle olunca insan e, bundan kurtulabilecek mi pandemi geçtikten sonra? Bir kısmımız takıntı geliştirecek Ezgi Hanım. Geçmişe takılmaya devam edeceğiz. Ya yeniden kriz olursa, ya yeniden pandemi gelirse, bunun mutasyonu bir daha gelirse ne olur ne olur. Bakın, Ezgi Hanım, insanın ruh sağlığı eğer anı yaşamaktan uzaklaşırsa, anı yaşamak ne demek? Biz şu anda sizinle bir program yapıyoruz. Bizi izleyenlere bir şeyler anlatmaya çalışıyoruz değil mi? Benim aklıma bambaşka şeylerin geldiğini düşünelim an itibariyle veya gelecekle ilgili şey, biraz sonra ne olacak filanla ilgili şeyler düşünürsem anı yitiririm. Sizin için de geçerli, bizi izleyenler için de geçerli. Yani geçmişin e, üzüntüleri ve geleceğin kaygıları bizim anımızdan uzaklaşmamıza sebep oluyorsa ruh sağlığımız zedeleniyor. İşte pandemiden kurtulmak için de bizim anı biraz yaşamamız lazım. Bir kısmımız ruh yapısı bakımından biraz daha kırılgan olanlar, biraz daha hassas olanlar, biraz daha naif olanlar ve bunu atlatmak için kendi içinde bir güç yeterince hissetmeyenler, ki nasıl bir güç bizi kurtarır onu konuşmamız lazım.
Konuşalım.
Onlar biraz takıntı geliştirebilirler. Bu takıntılardan kurtulmak da mümkündür tabii.
Hocam bir de geçtiğimiz günlerde sosyal medyada benim dikkatimi çeken bir video vardı. Ee, yani pandemi aslında çocuklarda da çok büyük bir iz bırakacak gibi her şey bittiğinde de. Küçük bir çocuk dört beş yaşlarında her sokağa çıkmış ve her gördüğü e, şeyi işte dezenfektan zannedip elini işte izole ediyor. Yani bu hakikaten e, biraz ürkütücü bir videoydu. Yani çocuklarda nasıl bir iz bırakacak? Yani çocuklar hep e, böyle temizlik hastalığına mı ilerleyecek bu süreç? Hani her gördüğü şeyi dezenfektan sanan çocuklar mı olacak ileride?
Evet. Evet. Tabii e, bu tür krizlerden, bu tür afetlerden, bu tür psikolojik yıkımlardan e, ve maddi yıkımlardan e, insanlar ruh yapılarına göre, yaşlarına göre e, daha farklı etkileniyorlar. Bu söylediğiniz çok doğru. Çocuklar ve gençler, özellikle ergenlik dönemindeki e, gençler bundan elbette daha fazla etkilenecekler. Fakat esasen bizim şunu tespit etmemiz lazım. E, bütün bu psikolojik başa çıkma mekanizmalarından kurtuluş yolu, yani bu çocukların daha az etkilenmesi, ruh yapısı bakımından daha kırılgan olanların daha az etkilenmesi için bize ne lazım? Asıl belki şey üzerinde durmamız ve bizi izleyenlerin hani akıl ceplerine koymaları gereken şey şu. Lütfen şuna dikkat edelim. Bu bir krizdir. Her kriz gibi geldi, geçecek.
Evet.
Aynen bir gündüzün gecesinin olması veya gecenin gündüzünün olması gibi. Aynen yerin üzerinde bir göğün olması gibi. Aynen artının karşısında bir eksinin olması gibi.
Siyah ve beyaz gibi değil mi aslında hocam bahsettiğiniz örnek?
Bu geldi geçecek. Şimdi biz, ey bizi izleyenler, değerli arkadaşlar, ya bu krizi takıntılarla atlatacağız. Şimdi bir daha gelecek. Nasıl olacak? Üzülür müyüm? Kayıplarım olur mu? Falanca da öldü. Ben de ölür müyüm? Yakınlarım kaybolursa ne olur? Ya bu takıntılarla beraber hayatımızı yaşayacağız ki bu oraya takılıp kalmaktır, anı yitirmektir, psikolojimizin bozulmasıdır. Ya da bu krizden öğrenmelerle çıkacağız. Öğrenme ne demek? Ben neyi eksik yaptım hayatımda? Hem maddi hem manevi. Bakın hayatımızda Ezgi Hanım çok şeyi eksik bıraktık. Ya bak bakar mısınız bir? Yani hayatımızdan bazı şeyler alınınca onun kıymetini biraz daha biliyor olduk değil mi? Bir suyun,
Sanki insanoğlu çok hızlı yaşıyordu pandemide, değil mi?
eyvallah, bir su,
Yavaşlayınca aslında e, gözden kaçırdığımız e, parçaların
ya ya o değerleri yeniden hatırladık. Bir suyun, evde ekmek yapmanın, poğaça börek yapmanın, hanımefendilerin çoğu ona girişti biliyorsunuz, ne kadar değerli olduğunu gördük. Erkek, kadın, bakın bu problemin en çok yansıdığı alanlardan biri bizim ilişki alanımızdır, ilişkilerimizdir. Peki en yoğun ilişkiyi nerede yaşıyoruz? Ailede. Şu anda pandemi süreci, benzeri kriz süreçleri en çok bizim ilişkilerimizi etkiler. Hanımefendi burada bir, bir mesele var. O da şu, bakın önce kaygılanırız. Sonra korkarız. Sonra takıntı geliştiririz. Sonra panik oluruz. Yani atak başlar. Sonra da travma gelişir. Şimdi bu zinciri bir yerde kesmek lazım. Nasıl? Öğrenmeler yaparak, kendimizi psikolojik olarak daha güçlü hissederek. Bunu nasıl yapacağız peki? Lütfen buraya dikkat. Bunu şöyle yapacağız. Bir kişi ne kadar ait ise bir yerlere, nereye aileye, nereye eşine, nereye çocuğuna, nereye devletine, bayrağına, ezanına, bir yerlere ait hissettikçe biz karşılaştığımız krizlerle başa çıkma olasılığımız daha da yükseliyor. Bakın bu konuda araştırmalar var. Kanserli e, hastaların bir kısmı araştırıyorlar, bakıyorlar. İnanç düzeyi, kendini bir yere ait olma, ailesine ait olma, bir inanca, herhangi bir inanç önemli değil. Mensup hissedenler, hissetmeyenlere göre o hastalıkla daha çok başa çıkıyorlar. Şu halde bizim insan olarak yeme, içme, korunma, barınma gibi ihtiyaçlarımız var. Bunlar Maslow'un tespit ettiği ihtiyaçlar, güzel. Bunlar içgüdüsel maddi ihtiyaçlarımız. Ama lütfen unutmayalım, bir de sevme, bir de sevilme, bir de ait olma ve daha önemlisi o piramidin en tepesi kendimizi gerçekleştirme ihtiyacı var. İşte böyle bir kriz sürecinden yararlanarak bir eser üretmek, aileyle birlikte ortak bir amaç kümesi oluşturmak, çocukları bu amaç kümesinin içine koymak, gençlerin fikrini almak lazım ki onlardaki aidiyet gelişsin.
Çok mu konuştum?
Evet, gerçekten çok güzel özetlediniz. Şimdi ben röportaj öncesi sizin e, daha önceki röportajlarınızı ve yazılarınızı okudum, dikkatli notlar çıkardım. Bir tane şöyle bir notlarıma bakıyorum ve psikolojik olarak yorgunuzla ilgili bir yazı yazmışsınız. Şimdi bu hakikaten günümüz insanın en büyük şikayet ettiği bir olgu.
Evet.
Psikolojik olarak gerçekten yorgunuz.
Hı hı.
Hiçbir şey yapmasak da yorgunuz. İşte tedbir amaçlı hafta sonları evlerdeyiz. O zaman hani daha da yorgun hissediyoruz kendimizi. Bir mental yorgunluk var insanlarda.
Hı hı.
Bu Bundan nasıl çıkabiliriz hocam?
Doğru. Doğru.
Hani nasıl bir e, motivasyon izlemeliyiz bu e, mental yorgunluktan çıkmak için?
Müthiş, müthiş güzel bir soru. Ee, çok teşekkür ediyorum. Şimdi efendim şöyle, yani orijinallikten, ana yapıdan, ana gövdeden, e, fabrika ayarı lafını pek sevmiyorum ama hadi diyelim onu da, fabrika ayarından bir e, sistem ne kadar uzaklaşırsa onda o kadar mental yorgunluğu olur. E, ben an itibariyle bir büyük işletmedeyim. İsim vermeyelim. E, burada e, işte sebze meyve, sebze meyve e, yapılıyor, e, elden geçiriliyor. E, çok güzel, büyük binlerce ton e, mal üretiliyor burada. Efendim paketleniyor ve dünyaya ihraç ediliyor. Şimdi bu makinalarda, bakın makinadan bahsediyorum ya, demir çelikten kurulmuş makinalar. Belirli bir süre çalışıyor. Bakımını yaparsanız, bilmem neyini yaparsanız gayet güzel gidiyor. Bu makinayı hanımefendi amacı dışında, yani e, domates ayıracak makinayı patates için kullandığınızda patates sert, domates yumuşak, makine sapıtıyor.
Hı hı.
İnsana gelelim. Bizim belirli bir ruh yapımız var. Belirli bir beden yapımız var. Son dönem insanlık tarihi bir insanın sahip olması gerekenlerin dışına yönlendirdi. Nereden anlıyoruz bunu? Sanal dünyadan anlıyoruz. Sağımız, solumuz, altımız, üstümüz, her taraf sanal. Böyle bir dijital dünyada en son insan olmayı hatırlıyoruz. Halbuki biz insanız. Üstelik de şu bütün yaratılmışın en değerlisiyiz. Fakat insan tarafımız, ruh tarafımız, kalp tarafımız, gönül tarafımız baskılandı, baskılandı, yavaşladı, küçüldü. Peki hangi tarafımız büyüdü? Maddi tarafımız. Efendim paramız, pulumuz, şanımız, şöhretimiz, titrimiz, hangi kanalda çalıştığımız, boyumuz, posumuz. Yani maddi gerçeklerin üzerinde bir hayat tasavvuru gelişti. Ama insan sadece maddeden ibaret değil, bizim ruh yapımız var. Bizim türkü dinlemeye ihtiyacımız var. Bizim melodiye, ezgiye, ezgilere ihtiyacımız var. Sizin adınız. Bizim insan olmayı sürdürmeye ihtiyacımız var ama tüm çevre insan olmayı yavaşlat diyor, küçült diyor.
Hı hı.
Ee, bakın bir evin içini düşünün lütfen.
Anne mutfakta ekran karşısında, baba salonda ekran karşısında, çocuklar kendi odalarında yine ekran karşısında. Hani aile? Şimdi bu kadar ekranların arasına sıkışmış bir hayatta tabii ki insan ruh olarak yorgun. Neden? Benim kendimi birine açmam lazım, anlatmam lazım. Efendim psikoloji şey var, pandemi var, ne yapalım? E böyle ekranda açalım, bir şey yok. Birinin sesini duymaya ihtiyacım var. Kendi gönlümü birinin gönlünün yanına koymaya ve belki de yer geldiğinde iki damla yaş akıtmaya ihtiyacı var insanın. Bu ihtiyacı gidermemiz lazım.